Birbirinizi kıskandırmayın kediler. Birbirinize rakip olmayın. Sonra uğraşıyorum ben de sizden. Olmaz. Oldu mu kedi? Birbirinize rakip olmayın, dost olun. Benim sıra, sırayla üstüme çıkıyorsunuz. Hepiniz aynı anda üstüme çıkmak istiyorsunuz. Ondan sonra rakip oluyorsunuz. İyi güzel de öyle olmaz kedi. Bravo kedi, oldu mu? Benim üstüme çıkmayın aynı anda. Sonra öbür kediler kaçıyor sonra. Ha, gel pis pis gel. Oldu mu? Sonra kaçma kedi. Aferin kedi. Aferin. Bravo kedi, bravo. O, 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 öpeyim. Aferin pis pis. Oldu mu kedi? Ha? Oldu mu kedi? Koltuğu yenileriz. Ne yapalım? Koltuğu parçaladınız. Oldu mu kedi? Mama mama mama. Birbirinizi kıskanmayın kedi. Mama mama. Oldu mu?